Girişimci olabilmek için 3 temel kural nedir?
Girişimcilikte temelinde en önemli unsurlardan biri girişimciliğin merak. İlgilendiğimiz konu veya konularla ilgili meraka sahip olmamız lazım. Yani bu bazen bir obsesyon seviyesinde belki olmalı. Tabii bu eleştirel bir yönümüzü de gerektiriyor bu merak. Bunların yanında tabii ki de ihtiyaç duyulan unsur mütevazılık. Burada hiçbir konu hakkında bir bilgimiz yokmuşçasına her zaman o açlıkla, o mütevazılıkla yaklaşmamız gerekiyor. Yani burada da tabii ki bir atıf yapmak istiyorum. Bildiğim tek şey hiçbir şey bilmediğimdir sözüyle Sokrates'i ben çok anarım ve kendim için de kullanmaya gayret ederim. Çünkü her işe çırak gibi başlamak, her düşünceye çırak gibi, hatta her aşamasında bu yaklaşımda olmak gerekiyor. Çünkü önemli bir sorumluluk girişimcilik ve de girişimcilik yapmak isteyen kişilerin çoğunda maalesef başarıya ulaşmak istatistiksel olarak biraz düşük. Yani zor. Bu zoru başarmak için de dediğim gibi sürekli kendimizi de, dünyayı da, evreni de sürekli eleştiriyor olmamız lazım. Bunu mütevazilikle yapmamız lazım ve böyle dediğim gibi obsesyon seviyesinde bir meraka ihtiyacımız var. Ben bunu bir unsur olarak düşünüyorum. Bunun dışında özellikle girişimciliğin bireysel bir aksiyon olmadığını bir kere iyi bilmemiz gerekiyor. Bu bir ekip işi. Ekip derken hem çalışma arkadaşlarıyla, çünkü biz artık komplike girişimler istiyoruz. Basit değil, ileri teknoloji girişimler istiyoruz. Hem ülkemizin ekonomisinin gelişmesi için. Onun dışında insanlığın gelişimi için aslında daha hani makro seviyede düşünüyoruz. Bu yüzden de ekip çalışmasına kesinlikle ihtiyacımız var. Her şeye bir kişinin yetişmesi zaten imkan dahilinde değil. Uzmanlıkların birleşerek bir sinerjiye ulaşmasını istiyoruz. Yani başarı çok güç. O yüzden de bazı temel unsurlarda kesinlikle taviz vermememiz gerekiyor. Takım çalışması, ekip çalışması, onun dışında yani hatta toplumu da bir paydaş olarak düşünmek ve de bu şekilde girişimimizi şekillendirmemiz gerekiyor, tasarlamamız. Yani iş modeli, iş tasarımı, bunlar tabii ki de daha ayrıntı, teknik konular. Oralara pek girmek istemiyorum. Genel anlamda bireyin yani girişimci olabilmesi için kendisinde acaba neler var? Buraları bir tartması adına bu açıklamaları yapmaya çalışıyorum. Bunların dışında bir de çok önemli bir unsur, dijital okuryazarlık diye çok güzel bir kavram var. Buraya ulaşmaya çalışmamız lazım. Hep de zaten bu çalışma bir yere ulaştım demek zaten aslında kaybetmek anlamına geliyor. Her zaman kendimizi eksik, öğrenmeye aç olarak kodlamamız gerekiyor ve de dijital okuryazarlıkta buraya ulaşmamız için bize çok önemli bir enstrüman, dijital kaynaklar. Profesyonel ağlara ulaşmak için de biz bunu kullanabiliriz. Bunu ıskalamayalım.
Bilgiye ulaşmak için, referanslara ulaşmak için biz bu sosyal medyayı ve de internetin genelini aslında kullanmaya ihtiyacımız var. Mecburuz. Bu yüzden de dijital okuryazarlıkta bu bahsettiğim o erdeme, o ulaşmaya çalıştığımız neyse, o girişimciliğin alanı neyse bize anahtar, açacağımız anahtarı verecek nokta olarak düşünebiliriz dijital platformları. Bunlar dediğim gibi temel unsurlar. O kadar büyük bir evren ki aslında önemli olan kısımları sizlerle paylaşmak istedim. Girişimcilikte ülkemizin de dünyanın da hakikaten çok iyi girişimcilere ihtiyacı var. Bir kişi çok büyük farklılıklar yaratabilir. Görüşmek ümidiyle, hoşça kalın.